Çek bunu. Senin isim ne?
لا مهند abi.
Muhammed mi?
Muhammed İmad Alatvar.
Muhammed, kimliğin yanında mı?
Var.
Getir bakayım. Niye buralar bu kadar pis? Ruhsatın var mı senin, belgen, evrağın?
له مو وسخ له، بس عندنا شوي ضغط شغل، له نحن كل يوم مثلا ننظف يعني. له بس نحن هلا عم نشتغل كنا يعني بس.
Abi bunlar her akşam temizlik yapıyoruz yani. Öyle biliyorum. Sana akşam geldim.
Buralar çok pis. Bunlar ne?
Çikolata abi.
Böyle mi yapıyorsunuz çikolatayı siz?
Yok, şimdi bunlar şu
شوكولاتة للعيال يعني للجاتو.
Böyle mi yapılıyor çikolata?
شوكولاتة شوكولاتة بس لازم sıcak abi.
Böyle mi yapılır?
شو هو؟
Ağız açık mı kalır?
هيك مفتوحة بتخليها.